Nasıl?
Sayın Başkanım, çok kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yaklaşık 6 yıldır belediye meclis üyesi olarak görev yapmaktayım. Bunun 5 yılında muhalefet koltuğunda Büyük Birlik Partisi Grup Başkan Vekili olarak ve aynı dönemlerde Büyük Birlik Partisi Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi olarak şerefle görev yaptım. Sivas'ımıza ve partimize kişisel menfaatleri bir kenara bırakarak muhsini duruşumu bozmadan onur ve gururla hizmet ettim. Buna hem Sivas kamuoyu hem de birlikte görev yaptığımız meclis üyesi arkadaşlarım şahittir. Bu makamların ve buradaki görevlerimizin bizlere emanet olduğunu ve bu emaneti bir süre sonra devredeceğimizi unutmamalıyız. Bu görevler sonrasında dostlukların, arkadaşlıkların ve değerlerin korunması adına da bir davranış içerisinde Sivas'a hizmeti ilke edinmeliyiz. Zira Sivaslı hemşerilerimiz bizi buraya kavga etmemiz için değil, birlik, beraberlik ve kardeşlik ruhuyla Sivas'ımıza ve kendilerine hizmet etmemiz için yetkilendirdiler. Benim şehit liderim Muhsin Başkanımla gönül bağım 1978 yılında henüz 16 yaşındayken kurucu genel başkan olduğu Ülkücü Gençlik Derneği'ne üye olmamla başladı. Sonrasında ülkü ocaklarında görevlerim oldu. Bu 47 yıllık bir emek, 47 yıllık bir geçmiştir. Benim şehit liderim Muhsin Başkan'a olan gönül bağım ve ülkücülüğümü kimse tartışamaz ve sorgulayamaz. Bazı sebeplerden dolayı Büyük Birlik Partisi üyeliğinden ayrılarak meclis üyeliğime bağımsız olarak devam edeceğimi bilmenizi isterim ki bu kararı vermek benim için hiç kolay olmadı. Bağımsız meclis üyesi olarak muhsini duruşumu bozmadan Sivas'a ve Sivaslı'ya hizmet etmeye devam edeceğim. Bu çatı altında insani ilişkilere dikkat ederek sevgi ve saygı içerisinde ortak paydamız olan Sivas'ımıza, Sivaslı hemşerilerimize en iyi şekilde hizmet etmek sorumluluğumuzdur. Başta Büyük Birlik Partisi Meclis Grubu üyesi arkadaşlarıma, AK Parti grubu meclis üyesi arkadaşlarımıza, MHP grubu meclis üyesi arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Sivaslı hemşerilerime de saygıyla arz ederim. Teşekkür ediyorum başkanım.
Buyurun Turan Bey.
Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyelerimiz, sizleri şahsım ve Büyük Birlik Partisi grubu adına saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanım, bugün burada bir helallik istenmektedir. Bugün burada içerisinde bulunduğumuz bu yüce meclis altında bulunan Büyük Birlik Partisi grubu 31 Mart 2024 tarihinde yapılan mahalli idareler genel seçimlerinde Sivas halkının 67.282 oyunu alarak seçilmiş bir meclistir. Helallik önce 67.282 kişiden alınacaktır. Burada helallik alınacaksa öncelikli olarak 25 Mart 2009'da Kahramanmaraş'ta Keş Dağı'nda bu dava ve bu vatan uğruna şehit düşen Büyük Birlik Partisi hareketinin lideri Ebedi Genel Başkanımız Sayın Muhsin Yazıcıoğlu, yol arkadaşları İl Başkanımız Erhan Üstündağ, İl Başkan Yardımcımız Yüksel Yancı, Belediye Meclis Üyesi adayımız Murat Çetinkaya ve gazeteci İsmail Güneş'ten alınmalıdır.
Bu hareket menfaat çıkar ve şahsi dava gütmeden çoluğunun çocuğunun ailesinin ekmek ve süt parasından feragat ederek muhsini duruş ve alperen ruhu taşıyanlarındır. Bu hareketin içerisinde günübirlik gelip gidenlerin bizden helallik istemesine ihtiyacımız olmamıştır. Çünkü bir toz zerresi kadar gelmiş gitmiş ve adları hiçbir zaman hatırlanmamış ve hatırlanmayacaktır. Bu hareketin mensubiyetini taşıyan bir kişi olarak ve Büyük Birlik Partisi'nin grup başkan vekili olarak yolunu şaşıranlara ne bu dünyada ne de ilahi adalette asla ve asla hakkımızı helal etmeyeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Evet, teşekkür ederim Turan Başkanım. Evet. Bir de ben konuşayım arkadaşlar. Şimdi herkes konuştu, kamuoyu konuştu. Herkes konuşuyor, bir de bir başkan konuşsun. Bundan sonra Muhsin Başkan'ın adını ağzına almayacaksın. Muhsin Başkan adını ağzına almayacaksın. Muhsini Duruş demeyeceksin. Nedenini söyleyeyim. Muhsini Duruş nedir ben anlatayım sana. Muhsini Duruş önce nedir biliyor musun? Dava arkadaşlarını satmayacaksın. Muhsini Duruş bunu gerektirir. Gidip arka kapılar arkasından iş çevirmeyeceksin. Muhsini Duruş bunu reddeder. Muhsini Duruş hak, hukuk, adalet bunları getirir. Vefayı getirir. Bunları yerine getirmeyeceksin. Muhsin Başkan adını alacaksın. Geçmişten dem vuracak. Böyle bir dünya yok. Eğer Muhsini Duruş'a sahip olmuş olsaydın, gidip meclis üyelerini tek tek gezip revizyona red veriyoruz. Adem Uzun'u kendi meclisinde zor duruma düşüreceğiz. Çalışma yaptırmayacağız. Gidip AK Parti'nin adını ağzına alıp oraya geçiyoruz. Onlarla ortak işbirliği yapacağız. Seçilmiş olan bir belediye başkanını kendi meclisinde çalışmaz hale getireceğiz. Şehrimize hizmeti engelleyeceğiz dedirttirmezdin. Bu Muhsini Duruş'a yakışmazdı. Muhsini Duruş'a yukarıda dilekçe duruyor. Gidip genel başkanıma gidip istifa dilekçesini verip ben şerefimle, haysiyetimle hata yaptım, şerefimle, haysiyetimle ayrılıyorum deyip dilekçe verip sonra gelip burada birilerinden akıl alıp gelip burada insanları, benim çalışanımı tehdit etmezdi. Muhsini Duruş'un ne olduğunu Muhsin Başkan'ın yol arkadaşları çok iyi biliyor. Sivas halkı da çok iyi biliyor. Senden öğrenecek değiller.
Sen bu duruşsuz, bu daha da ileri kelimeler kullanacağım ama kullanmak da istemiyorum. Bu şekilde yoluna devam et. Sivas halkı şunu çok iyi bilsin. Fehmi Taştan eğer bugün Büyük Birlik Partisi'ne ayrıldıysa ayrılmadı. Herkes sırtını döndü. Haksız mıyım arkadaşlar?
Haklısınız başkanım.
Biraz onurun, biraz şerefin, biraz haysiyetin olsa ne yaparsın biliyor musun?
Terbiyesizlik yapma, haddini aşıyorsun. Sen konuşuyorsun. Sen konuşuyorsun.
Senin bu şehirde yaşamaman lazım.
Ben
Gidip de bakın burada kaç tane meclis üyesi var.
söylediklerinizin hepsinin iftira, hepsinin yalan olduğunu çok iyi biliyorsunuz.
Hepsinin görüntülerini yayınlarım.
Sizi Allah'a havale ediyorum.
Görüntülerini yayınlarım.
Allah'a havale ediyorum.
Tamam mı?
Ben 20 bakın 6 Şubat'ta grup toplantısında 21 kişinin içerisinde Fehmi Taştan bir kişiye imar revizyonlar red ver, çekimser ver dediyse şerefsizdir.
Sivas halkının yüzüne bakamaz hale gelirsin. Muhsin'i Duruş diyorsun. Muhsin Başkan kim, sen ağzını almak kim? Bir de kavga diyorsun.
Bunu ispat etmeyen de şerefsizdir.
Arkadaşlar hayır.
Çok ayıp, çok ayıp.
Büyük Birlik Partisi olarak 93 yılı, 2024 yılı tarihimizde yaşamadığımız ihaneti yaşattırdı bu bize. Tamam mı? Hayır. Hepsini yayınlayacağım sana. Hepsini kamuoyuyla paylaşacağım. O videoları paylaşıp ondan sonra gör.
Benim de paylaşacağım çok şey var.
Paylaşacağım. Paylaşacağım. Ben sana şerefli, onurlu bir istifa vaat ettim. Ama o şerefli, onurlu sen yapmadın. Sen birileriyle irtibat haline geçip bu belediyenin hizmet yapmasını engelledin.
Söylediklerinizin hepsi yalan.
Arkadaşlar buyurun. Turan Bey buyurun. Evet. Arkadaşlar Turan Bey yerine geç. Arkadaşlar buyurun. Hayır, oturun yerinize. Arkadaş otur. Arkadaşlar bir adamın bir şehre ne kadar büyük bir fitne yaratacağına şahit olduk. Bir kişinin. Öyle bir noktaya getirdi ki Meclisteki tüm arkadaşlarımız, AK Partili arkadaşlarımız da dahil. Ben ama açık ve net konuşuyorum. O söylediklerin hepsinin birer iftira, birer yalan olduğunu çok iyi biliyordum. Bu meclisi, bu şehre hizmet etmesini önüne geçmek için elinden geleni yaptı. Ama işte duruş diyor ya, ben duruşun ne olduğunu gösterdim kendisine. Kendi zor etti. Meclisimizde kavga varmış. Ne kavgası ya? Gayet uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. Arkadaşlarımızdan öneriler geliyor. Görüşüyorum. İstişare yapıyoruz. Yani her türlü konuda açığız. Herkesin niyeti halis. Bu meclis üyelerinin hepsi bu şehre hizmet etmek istiyor. Adamın kendi özel şahsi yeri varmış. Şahsi yerini getiriyor bana revizyonda dayatıyor. Adem Uzun red verince ondan sonra ortalığa düşüyor. Ben bilmiyor muyum bunları? Adem Uzun bu seçimi Fehmi Taştan 300 milyonu cebine atsın diye mi kazandı? Hiç kimse kusura bakmasın. Mimarlar Odası iki defa toplantı yaptım. AK Parti grubuyla toplantı yaptım. Hiç kimse şahsi rant var diyemedi. Herkes halk rantı var dedi. Halkın rantını engel olmak isteyenler yumuşak karnımızı görmüşler, deşelediler. O önemli değil. İşte duruş diyor ya, duruşun ne olduğunu görecek bu. En son beni çileden çıkarttı.